azından sahte
Aile dönüp Büşra'ya bir şey demiyor çünkü belli yani plan.
Ayla, aile kurmuş planı. Onlar da sadece uygulamış. Aileyi yazacağız diye onlara şey yollatmış.
Ama kimse de dönüp demiyor ki aile sen bizi yani ya bir ya beni de mi öldürsünler demiyor ya.
Evet şey hem onu demiyor hem de en azından aile rolden Büşra'ya saldırsaydı. Bunu bizim söyleyelim.
Ya o kadar işte Öykü zaten diyor ki yapamıyorsunuz bırakın yani.
Çok belli oluyor yani.
Yapamıyorsunuz.
Bu kadar düşürmeyin kendinizi.
Çok belli.
Aile gidip kendini işte güya aileyi yazdırmaya çalışıyorlarmış gibi yapıp öne çıktı. Oradan da zaten Belis'i ku- Aynen.
Erkekler tarafından mağdur gibi gözükülüp sevildi.
E, güya öyle oldu.
Sonra Metin'i de ortaya attılar işte güçlüler elensin kafasından. Ne kadar çok çift elenirse.
Evet kendine öyle şey çıkardı. Belis'i de harcadılar Feyza ya harcadılar gibi kullandılar. Gidip bu bokları ortaya çıkarsın diye.
Aynen öyle. Ya yoksa zaten bunların hiçbirinde aileyi yazalım diyecek cesaret yok.
Yani
Hepsi ailenin piyonu olduğu için.
abi durduk yere niye insanlar şipi olan bir insanı yazsın? Zaten Metin'in Metin kime takmış kafayı orada? Feyza'ya takmış. Abi Feyza'yı yazacaktı çocuk. Durduk yere Ayla sen ne alaka?
Evet.
Ayrıca orada şipi olmayan Şura vardı bir de.
Evet. Bir de şey diyorlar ya su manipüle ediyor. Su evden gitmesini istediği kızları Metin'e yazdırıyor falan. O zaman Şura eğlenmezdi.
Evet o zaman Şura eğlenmezdi. Onun bir mantığı yok. Su manipüle zaten Su bu nasıl manipüle ediyor?
Su gerçekten su sizce manipüle edebilir.
Sizce, sizce biz buna inanır mıyız? Ayrıca Metin buna Metin ne diyorlar? Metin erkekler evini manipüle ediyormuş. Metin o yüzden gitmesi gerekiyormuş. Sizin o zaman matchleriniz manipüle olabilecek kadar eril enerji yoksunu. Bunu kabul ediyorsunuz.
Katılıyorum. Ben buna çok katılıyorum.
Ben de kendimi alkışlayayım götüm kalktı.
Metin de Metin de dedi ya hani ben manipüle ediyormuşum ya pardon da onların beyinleri yok mu dedi ya.
Evet.
Evet yani abi sizin manitanızın yok mu?
Bu arada Cemal ol Cemal bir de benim için beyni yok.
Cemal işte Cemal. <laughs> hani küçük şaka oyunları.
Çok iyiydi be. İlk başta adam sandım post çıktı yani.
Evet.
Gerçekten o kadar yani gerçekten bir de o
Abi kısa erkek. Şey var.
Kısa erkekler.
Şimdi kısa erkekler beni yargılıyor.
Ters kelepçe.
Napolyon'da da varmış kısa, kısa, kısa erkek egoistliği diye bir şey var tamam mı?
Öyle.
Gerçekten. Öyle bir sıkıntı bak o sıkıntı Umut'ta da var. Mesela herkes kendi çapına göredir tamam mı? Mesela zekanı gidip şeyle yarıştırmazsın. Bir doktorla yarıştırmam ben şahsen. Aynı zamanda da gücümü ne bileyim şey Survivor'a katılan bir kadınla yarıştırmam. Sen gör gelmiş karşına böyle kaslı kaslı erkekler onlara kafa tutuyorsun ya.
Evet.
Gerçekten Kerem'in de dediği gibi küçük kardeş gelir böyle sana sataşır ya öyle gözüküyor abi. Özür dilerim yani herkes kaslı ve güçlü olmak zorunda değil.
Ya bir de sen daha yeni
Ama saldırma insanlara o zaman.
sen bir de daha yeni sarı kart aldın yani anladın mı?
Evet.
Seni orada eminim ki hepsi dövmemek için çok zor tutuyor. Yoksa aralarında şey yakar top gibi Umut'u çevirirlerdi.
Gerçekten eski kısmet olur bölümlerindeki gibi telefon fırlatmalı bir dövüş bekliyorum çok yakında. İnsanların sinirini öyle bozuyorsun ama zaten seni döveceklerini bildikleri için dövmüyorlar.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Fragmanda Büşra şey diyor ya. Keşke Fatih'i yazdırsaydık.
Evet.
Yazsaydık mı?
Evet, keşke, keşke senin manitan suya diyor ya, keşke senin manitan diye yerine Fatih yazdırsaydık diyor.
Yazdırsaydık mı?
Evet.
Evet.
Salaksınız.
Dedi ki keşke
Yine kendileri patlatıyorlar işte. O kadar IQ'suzlar.
Evet.
Salaksınız.
Dık ne demek?